Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber box tipi cihazlarımızın kullanımını kolaylaştıracak şöyle güzel bir Bluetooth fare inceleyeceğiz arkadaşlar. Uygun fiyatlı bu fareyi bize öneren sevgili kardeşimiz Yusuf Mert'e çok teşekkür ediyorum. Yusuf'a ben sordum, sen bu fareyi denedin mi, test ettin mi, sence performans nasıl diye. Verdiği cevap şu şekilde: evet, hem P C'de hem de Mi Stick üzerinde denedim. Şarjlı ışıklı olması çok iyi, fiyatına göre tabii ki diyor. Hem U S B alıcı hem de Bluetooth üzerinden bağlantısı yapılabiliyor. Biliyorsunuz bu konu çok kadar karıştırılıyor. Bluetooth fare dediğimiz zaman U S B alıcılı fare olarak da anlaşılabiliyor. Ancak U S B alıcılı fareleri arkadaşlar iki nokta dört gigahertz'lik, yani kablosuz fare olarak düşünüyoruz. Bluetooth olanlar da tabii kablosuz, ancak Bluetooth'larda bir alıcıya ihtiyacınız yok. Bu sebeple özellikle stick tarzı cihaz sahipleri, yani cihazın üstünde U S B alıcısı olmayan ya da Mi Box gibi tek bir U S B alıcısı var ve oraya başka bir şekilde kullanmak isteyen arkadaşlarımızın gerçekten ideal oluyor. Benzer şekilde daha önce tanıttığım Everest'in bu faresini ben halen daha kullanıyorum. Yani şu an ben günlük bilgisayarda dahi bunu kullanıyorum. Çünkü alıcısı olmaması gerçekten çok büyük bir avantaj. Ama az önce söylediğim gibi istiyorsanız alıcıyla da kullanabiliyorsunuz. Yani bu tamamen size kalmış. Belki Bluetooth'un performansı size daha düşük gelebilir ya da alıcıyla daha iyi performans alıyor olabilirsiniz ki ben Bluetooth'la bir sorun yaşamadım hiçbir cihazda. Bu durumda alıcıyla kullanabilirsiniz. Öncelikle size ekran alarak ürün sayfasını göstermek istiyorum. Ben ürünü Trendyol'dan sipariş verdim. yüz seksen dokuz lira. Ben alırken yüz yetmiş yedi liraydı. Ancak yüz doksan liralık fiyat gerçekten yine de uygun. Çünkü bu fareyi aynı zamanda şarj edebiliyorsunuz. Yani pil masrafınız olmayacak arkadaşlar. Kablosunu takıp şarj edebileceksiniz. Ve Bluetooth fareler arasında şu an için benim gördüğüm kadarıyla en düşük fiyatla satılan fare bu. Diğer sitelerde de satışı var ancak Trendyol'daki fiyat en uygun fiyat. Bu arada satıcıyla herhangi bir irtibatım yok. Ben de parasını ödeyerek satın aldım. Sadece şu konuda bir eleştiri getirebilirim. Ürünleri P T T kargo ile gönderiyorlar ve inanın arkadaşlar çok uzun sürüyor. Yani P T T kargo ile artık Türkiye içinde ticaret yapmak mümkün değil. P T T çünkü hem kendi A V M'si var biliyorsunuz, oradaki tüm ürünleri P T T kargo ile gönderiyor. Hiçbir şekilde P T T kargo ile aynı gün, bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra, beş gün sonra şehir içinde dahi ürün alamıyorsunuz. Teslim kesinlikle yapılmıyor. Hemen size örnekleriyle göstermek istiyorum. Bakın ben bu siparişi sekizinde verdim. Yani sekiz Ocak'ta verdim. Gece verdim siparişi ve sabahtan bakın saat on bir otuz üçte satıcı ürünü kargoya verdi. Aynı gün saat bir çeyrek gibi ürün Diyarbakır'dan yola çıktı ve makul bir sürede iki gün sonra İstanbul'daydı. on birinde İstanbul'a gelen ürün ayın on beşine kadar bana teslim edildi ve de gittim ben kendim teslim aldım. Yani şurada depodan gönderi çıkarıldı, dağıtıcıya verildi, teslim edildi aşamaları aslında yok, öyle bir aşama yok. Çünkü aslında ben teslim aldım ve saatlere bakarsanız on beş kırk ikide dağıtıma çıkarılmış, on beş kırk üçte dağıtıcıya verilmiş, on beş kırk üç yirmi saniye sonra teslim edilmiş. Yani aslında ben oradan kendim teslim aldım. Ve yine benzer bir örnek göstermek istiyorum. Yine P T T ile yaşadığımız çok ciddi bir problem.
TÜBİTAK'ın çok güzel bir kampanyası var arkadaşlar. Özellikle çocukların çok işine yarayacağını düşünüyorum. üç tane dergiyi, bunlardan bir tanesi tabii ki Bilim ve Teknik. iki yıl için çok cüzi bir rakam abone olarak satın alabiliyorsunuz. Ancak bakın TÜBİTAK'ın dört Ocak'ta gönderdiği dergi yine on beş Ocak'ta tam on bir gün sonra yine benim kendim gidip almam sonucunda bana teslim edildi. Ayın dördünde Ankara'dan kargoya verildi. sekizinde kargo hareket gördü. Yani dört gün bir kere kargo şubesinde bekledi. sekizinde yola çıktı. dokuzunda İstanbul'a geldi. dokuzundan on beşine kadar hiç kimse bu kargoyu ellememiş bile. Kenarda durmuş ve yine on beşinde bu fareyi almaya gittiğimde bu kargoyu da teslim aldım. Yine aynı şekilde dağıtımda ve teslim edildiği sürelerine bakarsanız aradan sadece birkaç saniye geçtikten sonra önce dağıtıma çıkarılmış, teslim edilmiş gibi gözüküyor. Halbuki ben gidip onu manuel olarak teslim aldım. Ve Kartal Posta Dağıtım Merkezi ki orada Pendik vesaire de var. Çok büyük bir yerleşke aslında orası. Orada gördüğüm manzara şu şekildeydi. Etrafta sağda solda onlarca insan ellerinde bir tane pet bardak, bir yerlerde bir köşelerde çay içiyorlar. Yani sizin kargonuz dağıtılmış, teslim edilmiş, müşteri memnuniyeti vesaire kimsenin umurunda gibi gözükmüyor. Ben daha önce defalarca bu tarz sorunlar yaşadığım için oradaki şef olarak gösterdikleri kişiye ben bunu şikayet ettim. Ancak bugüne kadar hiçbir değişiklik olmadı. Neyse, bu konuda biraz dertliyim arkadaşlar. O yüzden birazcık kafanızı şişirdim ama tekrar ana konumuza geri dönelim. Şu fare kutudan çıkaralım, neler çıkıyor bakalım ve Mi Box'a bağlayalım. Evet arkadaşlar, farenin kutusunu masama koydum. Hemen bir açmak istiyorum. Böyle bir kutusu var. İçinde herhangi bir kullanım kılavuzu çıkmıyor. Nasıl yapacağınız kutunun üzerinde İngilizce olarak anlatılmış. Ancak yapılacak şeyler çok basit olduğu için pek bir önemi yok açıkçası. Kutunun içinden sadece şarj kablosu ve farenin kendisi çıkıyor. Şarj yuvası ön tarafta. Type-C değil. Keşke Type-C olsaydı. Ancak bu şekilde kablonuzu takıp şarj edebiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir özellik. Alt tarafta bir kapak var. Kapağın içinde kablosuz alıcı var. Bluetooth'tan kullanmak istemediğiniz zaman bu kablosuz alıcıyı kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun böyle bir kapakla saklanabilmesi gayet güzel olmuş. Burada üç kademeli bir düğme var. Şu an kapalı konumda, orta konumda açık, en üst konumda ise hem açık hem de ışıkları yanıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani fare istiyorsanız ışıkları açık, istiyorsanız kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Açar açmaz bakın yanıp sönmeye başlıyor. Şu an Bluetooth olarak bulmaya hazır. Hemen Mi Box'a geçiyorum. Şuradaki ayarlar penceresinde istiyorsam Bluetooth'a inebilirim. Ancak eski nesil cihazlardaki arkadaşlar için de anlatmış olayım. Ayarlara giriyoruz. Aşağıda uzaktan kumandalar ve aksesuarlar kısmında aksesuar eşle diyorum. Hemen Bluetooth mouse'umu görüyor. Bakın beş nokta iki olarak üstüne tıkladım. Eşleştirme işlemi başlıyor. Daha işlem bitmeden çalışmaya da başlayacak.
Bakın çalışmaya başladı. Eşleştirme işlemi gayet basit. Buradaki düğmeyle D P I ayarını değiştirebilirsiniz. Yani işaretçinin hızını değiştirmeniz mümkün. Fareyi düzgün bir şekilde tanısanız dahi Mi Box'ın kendi klavyesinde şu an benim yaptığım gibi tıklama yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için mutlaka ekstra bir yazılıma ihtiyaç duyuyorsunuz. O yazılımla alakalı kanalda videomuz var ama size yazılımı göstereyim. Yüklemeniz gereken yazılım bu arkadaşlar. Linky Keyboard Pro. Kanalda bununla alakalı video var. Yükledikten sonra ayarlarını yaptığınızda ekrandaki klavyeye fareyle tıklayabiliyorsunuz. Yeni nesil Mi Box sahipleri maalesef bu fareyi tek başına kullanamayacaklar. İşlerini çok kolaylaştırıyor ancak özellikle Home ve geri tuşlarının olmaması, hadi Home tuşu da çok önemli değil ancak geri tuşunun olmaması ciddi bir problem. İlk nesil Mi Box sahiplerinde sağ tuş geri işlevi görürken yeni nesil cihazlarda bu işlevi yerine getiremiyor. Ve şöyle bir problem var. Tuşlara ekstra işlev atayabildiğimiz Button Mapper'da bakın tuşları ekle dediğim zaman Button Mapper'da sağ tuşu ekleyip ona işlev atayamıyorsunuz. Aslında Button Mapper bu tuşu görse bakın basıyorum hiçbir şey olmuyor. Aşağıya tuş olarak eklenmesi gerekirken herhangi bir şekilde eklenmiyor. Eğer bunu ekleyebilsek geri işlev atayabilirdik. Ancak maalesef yeni nesil Mi Box'larda bunu yapamıyoruz. Uygun fiyatlı ve oldukça şık ve tuşları sessiz Bluetooth fare incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Artılarından bahsetmek gerekirse herhangi bir alıcıya ihtiyaç duymadan Bluetooth destekli tüm cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda üzerindeki renkler oldukça şık gözüküyor. Farenin elde duruşu da güzel. Farenin malzemesi de yine ele kaliteli bir şekilde his veriyor. Tabii ki çok kaliteli değildir muhtemelen. Çünkü bu fiyatlara satılıyor. Ve yine pil ihtiyacı olmaması, şarjlı bir şekilde çalışıyor olması bunlar avantajları. Ya sadece Mi Box ya da Mi T V Stick için düşünmeyin. Bilgisayarınızda da kullanmayı düşünebilirsiniz. Yine bazı televizyonlarında Bluetooth fare desteği olduğu biliniyor. Özellikle ilk nesil Mi Box sahibi arkadaşlar bu fareden çok memnun olacaktır. Çünkü farenin sol tuşu tıklama, sağ tuşu geri işlevi görüyor. Böylelikle kumandaya asla ihtiyaç duymayabilirsiniz. Ancak bence tek eksi yönü özellikle yeni nesil cihazlarda maalesef geri fonksiyonu kullanabileceğiniz bir üzerinde ekstra buton yok. Üzerinde ekstra buton olan bir fare aldığınızda o butonun işlevini geri olarak değiştirebiliyorsunuz. Ancak yeni nesil Mi Box'lar sağ tuşu kesinlikle algılamıyor. Yani sağ tuşa bastığınız zaman cihazdaki onun bir karşılığı yok. Tuş değiştirme uygulamalarına girip tuş ekle dediğiniz zaman sağ tuşa, hatta orta tuşa bastığınız zaman herhangi bir hareket olmuyor. Yani Google neden sağ tuşu devre dışı bıraktı anlamak mümkün değil. Muhtemelen fare kullanılmasını istemiyor gibi geliyor bana. Ama yine tekrar edeyim, bunda mantığını anlamak mümkün değil. Çok saçma sapan bir şey. Hani eskiden olup sonradan kaldırılmış olması bunun bilinçli olarak yapıldığını düşündürüyor. Ama fiyatına göre oldukça başarılı. Hem Bluetooth üzerinden hem de alıcı kullanarak kullanabiliyorsunuz. Sevgili kardeşim Yusuf Mert'e tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar edeyim, satıcıyla bir alakam yok. Alıp almamak tamamen size kalmış. P T T ile gönderileceğini bilin. Belki satıcıya bu konuda baskı yapmak gerekebilir. Çünkü P T T kargo demek en az on günde size ulaşması, hatta ulaşmaması gidip kendiniz almanız anlamına gelebilir. Yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi lütfen unutmayın.
Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız kapım sonuna kadar açık. Ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana bir indirme linki ve bir de uygulamanızla alakalı kısa bir açıklama yazarsanız uygulamanızın videosu çekiyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca kendiniz geliştirmiyor dahi olsanız burada tanıtmadığımız ve beğendiğiniz uygulamayı lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki o uygulamada video çekelim ve daha fazla kullanıcı ulaştırarak daha uzun ömürlü olmaları konusunda destek vermiş olalım. Aklınıza gelen her konuda da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.